Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı, yorumlara maşallah yazmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle biraz yere buğday attım. Biraz da çamur olmuş arkadaşlar. Bugün kümeslerimizin son durumunu göstereceğim size. Burayı da açtık. Şu gözükmüyor. Biraz karanlık, kusura bakmayın. Biz de yeni geldik. Yemlerini sularını koyup gideceğiz. Ertesi gün tekrar geleceğiz. Yılbaşına gireceğiz. Yılbaşına girdiğimiz için 4 gün tatil biliyorsunuz. Biz de kardeşimle buraya geleceğiz. Bu kümesimiz de pek gözükmüyor ama tavuklarımız var arkadaşlar. Şu an hepsi geziyor. Kümeslerimizin son durumunu göstereyim dedim. Şöyle. Bak Brahmanız burada. Pek belli olmuyor. Kusura bakmayın arkadaşlar çünkü akşam çekiyorum bu videoyu. Şöyle. Şunu da alalım. Şunu görmemişiz. Bu neymiş? Ha. Yeni bir yer bu. Şunu alalım. Şimdi civcivlerimizin oraya geçelim. Oradan da size bahsedeyim. Civcivlerimizi de açtık arkadaşlar. Gezdiler. Hintlerimizi açtık. Gezdiler. Paşayı arkadaşlar şuraya koymuştuk. Tavukları yukarı alınca gelincik melincik gelmesin diye ama burada da kabloları falan gözükmüyor. Kabloları falan parçalamış. Şey, civcivlerimiz geziyor. Burada Hintlerimiz. Arkadaşlar Hintimizin yumurtasını da bizim paşa yemiş. Yumurtlamış yemiş. Bugün de bir tane yumurtlamış yumurtasını gördük. Elektrikler yok. Elektriği babam çözmeye gitti. Civcivlerimiz de burada. Şöyle fındığımız, sürmelimiz. Arkadaşlar bunlar da sularını içiyorlar. Su koymuş anne. Şöyle görüyorsunuz. Yine arkadaşlar Paradox diye bir tane ilaç varmış herhalde. Ondan aldık. Hafif hırıltıları var. Onlar geçsin diye vereceğiz. 5 gün boyunca. Evet, tavuklarımız burada geziyor. Hemen geldik arkadaşlar. Ve yemlerini sularını koyduk. Açtık. Şöyle bir gezindiler. Aşağıda arkadaşlar ve güzelce temizleyeceğiz. Yukarıda gördüğünüz mü bilmiyorum ama bir tane dolap vardı. Onu da temizleyip aşağıya güzel bir civciv kafesi yapacağız. Bizim evde elektrikler gidiyor genellikle. Kooperatif olduğu için. Aşağıya civcivlerimizi getireceğiz.
Evdeki olan civcivlerimizi biliyorsunuz. Miroğlumuz da burada. Aşağısı yani boş. Güzel bir temizleyip dezenfektanı yapıp güzel planlarımız var arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuz tahtalarımız var. Babam gel tahta getirmiş. Yani tahta getirdiler. Şöyle. Kümeslerimizin bir son durumunu çekeyim istedim arkadaşlar. Bir de ağaç diktik. Bir dakika onların da yanına geçeyim. Bunlar buraya alışkın oldukları için girmek istiyorlar buraya ama ben sokmayacağım. Evet arkadaşlar şu ne ağacı aldıklarını bilmiyorum ama almışlar. 10 tane falan herhalde. Şöyle görüyorsunuz zaten küçük küçükler. Şöyle ağaçlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu kümesimizi yıkayacağız. Yani yıkama dediğim bir sileceğiz, süpüreceğiz. Kireç atacağız. Aşağıya hazırlayacağız civcivlerimizi. 15-20 günlükken falan buraya getireceğiz. Belki 30 günlük falan, yani bir aylık olduğunda da getirebiliriz. Bunlar buraya alışkın oldukları için kapının önünden ayrılmıyorlar. Paşamızın yeri de burada. Paşa'yı da kardeşim gezdirmeye götürdü hemen. Yeri de şöyle. Arkadaşlar şurada da paşamız var. Getirdi kardeşim. Bayağı büyüdü. Gel paşa gel. <laughs> Allah paşa. Evet arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Kümeslerimizin son durumunu çektim. Civcivlere de karma aşı aldık arkadaşlar. Bir haftalık olduklarını da vereceğiz. Hepsi yani hepsi çıkana kadar bekleteceğiz. Hepsi bir haftalık olunca, yani en son çıkımlar bir hafta olunca hepsine birden vereceğiz. Tavuklarımız şöyle. Kümeslerimizin son durumu arkadaşlar bu şekilde. Bir dakika. Kümeslerimizin durumu bu şekilde. <laughs> Horozumuz ne yapıyor? <laughs> Değişik değişik hareketler. Gel. Arkadaşlar şunu yapacağız. Civciv kafesini. Şu beyaz tahtayı kaldıracağız. Tel yapacağız. Işık takacağız. Kaç wattlık olur bilmiyorum ama gözükmüyor. Bu da karanlık. Şöyle güzel büyük bir kafes. Civcivlerimiz bir aylık olduğunda buraya getireceğiz. Bunlar da Bunlar da doksimis aldık arkadaşlar. Onları vereceğiz. 4-5 gün uygulayacağız. Biz burada kalacağız zaten. 5 gün uygulayacağız. 5 günde yumurtalarını çöpe atarız herhalde, bilmiyorum çünkü ya yenmez diyorlar. Biz de çöpe atarız herhalde. Bunlar da burada. Evet arkadaşlar, kümeslerimizin son durumu bu şekilde gözükmüyor. Ama kümeslerimizin son durumu bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Çekmemi istediğiniz video önerileri varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda da hayvanlarımıza bir maşallah demeyi esirgemeyin. İyi günler.